so oh, sophia did someone call me from istanbul hi here macfrog called i told him i'd let you know as soon as the meeting was over he asked me when that was and i said i didn't know okay good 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 we're going to have to keep doing this you understand you have to be believable like we talked the more believable you are the fatter your bank account will get okay okay thanks bye i'm going to call out now Irmak. E, canım aramıştın. E, toplantıdaydım. Kusura bakma açamadım. Seni iki dakika sonra şirketten arayacağım. Şirketten mi? Ama um, hayatım ben çıktım. Arabadayım şu anda. Havaalanına doğru gidiyorum. Yanımda şirket yetkilileri var. E, Zürich'te olacağız birkaç gün. Orada bir birleşme olacakmış. Benim de katılmamı istediler. Bu hala bana burada ihtiyaç duyuyorlar demek. Tam şimdi söylesene ne söyleyeceksen. Şadiye'nin başına bu çorapları sen örmedin değil mi? Fırat neden söz ettiğini bilmiyorum. Şu an bu konuşmayı yapmak biraz garip olacak. İstersen sonra konuşalım. Sen biraz sinirlisin galiba. Eğer sen hala buradaysan başına büyük dert olurum. Haberin olsun. Ben çok uzaktayım Fırat. Senden uzakta bir hayat kurmaya çalışıyorum. Tamam mı? Hem yani bizim böyle aralarda konuşmamız bana iyi gelmeyecek. Belki. Sesindeki öfke bana hala çok acı veriyor. Hoşçakal. haber bütün gazetelerde. Kız şu anda mahkemeye çıkıyor. Bence kesin tutuklanacak. Ne oldu? Bir şey mi var? Bitmiyor. Bana olan nefreti bir türlü bitmiyor. Ne istiyorsa yaptım, çektim, gittim. Hala soğuk soğuk konuşuyor benimle. Hala sesinde bir tiksinti. İşinizin bu kısmına karışmak benim işim değil ama Anlatmak isterseniz... Yok. Özür dilerim. Anlaması patladı. Seni ilgilendiren konular değil bunlar. Kızı hapse tıktıkları anda haberim olsun. Bırakırlarsa da. Şadiye sana söz veriyorum. Tek celsede çıkacaksın tamam mı? Halledeceğiz her şeyi. Bulacağız bir yolunu tamam mı? İnşallah, Geberene kadar içeride kalırsın. Çık partiyi öldür lan! Baba! Şerifimizin kim olan kaptın? Al Bırak lan! Bırak! Geberene kadar içeride kal! Ama saçmalama. O kızın bu halde olmasının tek sebebi sensin. Tamam mı? Senin eserin. Gurur duy kendinle. Abuk bu konuşma be. Sen de benim kızımsın, o da benim kızım. Bunu kanım Saçmalama. Onunla benim aramda kıldan daha ince bir fark var, tamam mı? Sadece kıldan daha ince. Ben buralara gelene kadar nerelerden geçtim, nelerden kurtuldum? Haberin var mı senin? Bilseydin böyle konuşmazdın zaten. Saçmalama. geldin. Hoş bulduk. Bu ne hal kızım? Çarşambanına döndürmüşsün eve. Kız sen bunların tamamını elinde mi yıkadın yoksa? Bak ne güzel oldu bugün erkenden geliverdin. Ha öyle oldu. ...sen bir gün de evde oturup dinlensene, Allah aşkına her gün evi tırmalıyorsun zaten. E canım ne yapayım, vakit geçmek bilmiyor, ben de bayılmıyorum ki. E şunu şurasında bu kayıt işlemleri bir hallolsa... Işlem... Ya Allah aşkına yine başlama Narin, söylenme lütfen. Bak benim misafirim gelecek zaten. Olmaz, bunları kaldır. Ayıp, olmaz, hadi. Kurudu onlar, kurudu. Ben onların hepsini toplarım şimdi sen, hiç merak etme. Hadi ben duşa giriyorum. E işten arkadaşın mı, kim misafirin? Yemek yaptım çok güzel. Elim de pek lezzetlidir ha. Madem bu kadar merak ediyorsun. Niye aramıyorsun kız oğlum? Arayamam söz verdim. Kime? Ya Fırat neler dönüyor abi? Allah aşkına bir adam gibi anlatsana sen bana. Ben kimden bilgi alacağım biliyorum. Nasıl anlayacağım Hocam nasılsınız? Ben Fırat Kazan. Fırat? Hayırdır? Baban Amerika'ya gitti demişti. Şeye gittim de geçmiş olsunlar. Çiftlikte olanlara çok üzüldüm Fırat. Ya Kadir işte hocam ya oldu bir şeyler. Neyse annenin raporunu falan almışlar. Cezai ehliyeti yok diye yakasını bırakmışlar. Sen neredesin? İstanbul'dayım hocam da şey Narin'den haber alamıyorum hocam. Çok merak ettim ne yapıyor, ne ediyor diye. Belki hani sizin bilginiz vardı çünkü hukuku kazandı. O kayıt falan olmaya geldi mi? Ha. Vallahi hiç bilmiyorum Fırat. Benimle temas etmedi. Hay Allah. Tamam hocam oldu. Sağ olun. Rica ederim. haber fıstık? <laughs> <laughs> Makarna yaptım. Bu <laughs> güzel Bayılır. Dur, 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 dur. Nereye? Ben Cengiz. Sen kimsin? E ben, ben Naren. <laughs> Naren. <laughs> Yeni ev arkadaşım. He. Evet. Çok memnun oldum Naren. Ben şu şarabı açayım. <laughs> Şey benim ufak bir işim vardı zaten. Ben hemen onu halledeyim. Şey siz yiyin tamam mı? Görüşürüz sonra. Allah aşkına nereye gidiyorsun yabani gibi? Gidiyor. Zaten herif kudurmuş geldi farkında değil misin? Biz birazdan geçeriz içeri. Yok yok siz bakın keyfinize ben şey halledeyim bir şey. Şimdi. Evet şarap hazır. Ee nereye gitti ufaklık? <laughs> sen boş ver şimdi ufaklığı falan da. Gel bakalım şöyle. Oh. Özledim mi? <laughs> hocam, hocam Narin ben. Merhaba. Ha, Narin. Neredesin kızım? Ben de sana ulaşmaya çalışıyorum. Telefonun kapalı hep. Ee, şey oldu. Ben ka kaybettim de telefonumu. Bir şey diyeceğim. Şey benim e, gelmedi hala diplomam. Ben onu şey soracaktım da. Allah Allah. Nasıl olur? Konuştuğumuz gün hemen verdim hızlı kargoya. Bugün de gelmezse sen bir şubesinden soru ver. Ben de gideyim şimdi buradan bir soruşturayım bakayım. Tamam hocam. Ben bunu saymıyorum ya. ne diyorsun <laughs> ya. ya? Kim şimdi bu ya? Ay, Narin'dir. Kesin anahtarını unutmuştur şaşkınca. Şey. İyi oldu bu ha. Çabuk olun. ikinizi de bekliyorum burada. Var ya, ne bensiz manyak. Ne var? Hadi çabuk. Geldim, geldim. Oğlum, sen niye çıkarken anahtarını almıyorsun? Şaşkın. Merhaba. Narin Yılmaz'ın kargosu var. Burada oturuyor da şimdi evde yok. Sen bana ver. Gelme bir daha. Şurayı birinize alabilir miyim? İyi günler. Bana kaldı yine. Alo. ay, ay hocam. Ya, teslim ettik diyor kargo şirketi. Deli çıkacağım vallahi. Hayır, kaydın son günü bugün. Olur mu canım öyle şey? Allah Allah. Tamam kızım, tamam. Sen kapat. Ben bir şekilde bir çözüm bulacağım. Sen kapat kızım, tamam. <laughs> Eminsiniz değil mi hanımefendi? Tamam. Tamam, ben gene arayacağım. Kolay gelsin. Yok. Kayıt olmamış. Kayıtlarda bugün saat beşte kapanıyormuş. Yalnız sekreteryedeki kız gıcık kaptı abi. Bir daha aranmaz söyleyeyim. Ya nasıl olur ya? Nerede bu kız ya? Ben Cemal Hoca'yı bir daha arayacağım. Buyur. Cemal Hoca? Müdür bey yok, şimdi çıktı. Gelir mi? Yok, gelmez. Az evvel İstanbul'a gitti. Bir mezun diplomasını yetiştirecekmiş kayda. Öbür günden önce gelmez. Kimin? Narin Yılmaz'ın diploması mı? Ha, onun, onun. Sen kimsin? Hademe öttü oğlum. Hemen okulun önüne gidelim. Müdür diplomayı yetiştirmek üzereymiş. Demek ondan dolayı kayıt olmadı. Kalk hadi kalk. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>